Hayal edin, tek bir insan binlerce yıldır tapınılan tüm tanrıları tarihten siliyor. Ve bunu yapan bir peygamber ya da bir rahip değil, bir kral. Hem de sıradan bir kral değil, bir firavun. Antik Mısır'da firavun olmak sadece ülkeyi yönetmek anlamına gelmiyordu. Firavun, gökyüzündeki tanrıların yeryüzündeki canlı bir temsilcisiydi. Onların soyundan gelendi. Yani birazdan anlatacağımız Firavun Akhenaton kendi meşruiyetinin, kendi varlık sebebinin temelini dinamitleyen bir karar almıştı. Gelin tarihin en radikal devrimcilerinden birinin, tarihin seyrini değiştiren ama adı tarihten silinmeye çalışılan bu gizemli adamın hikayesine birlikte bakalım. Akhenaton tahta çıkmadan önce Mısır tanrıların cirit attığı bir yerdi. Her şehrin, her nehrin, her doğa olayının bir tanrısı vardı. Gökyüzü tanrıçası Nut, yeryüzü tanrısı Geb, ölüler diyarı hakimi Osiris. Ama hepsinin üzerinde bir tanrı vardı. Amon-Ra. Teb şehrinin koruyucu tanrısı Amon, zamanla güneş tanrısı Ra ile birleşerek Mısır panteonunun en tepesine yerleşmişti. Firavunlar bile güçlerini ondan alıyordu. Bu durum Amon rahiplerini ülkenin en güçlü ve en zengin sınıfı haline getirmişti. Devasa tapınakları, uçsuz bucaksız toprakları, hazineleri vardı. Devlet içinde devlet gibiydiler. Siyaseti yönlendiriyor, firavunların kararlarını etkiliyorlardı. Din, ekonominin ve siyasetin tam merkezindeydi. İşte Akhenaton gözlerini böyle bir dünyaya açtı. Babası 3. Amenhotep'in saltanatında bu gücün ne demek olduğunu bizzat görmüştü. Asıl adıyla 4. Amenhotep olarak tahta çıktığında her şey normal görünüyordu. Geleneksel törenlerle Firavun ilan edildi, Amon rahiplerinin onayını aldı. Kimse bu genç Firavun'un Mısır tarihinin en büyük fırtınasını koparacağını tahmin edemezdi. Saltanatının ilk birkaç yılı sakin geçti. Ama sonra o beklenmedik karar geldi. Firavun binlerce yıllık Mısır dinini temelden sarsacak bir adım attı. Tüm tanrıları reddetti. Güçlü Amon-Ra'yı, bilge Tot'u, adaletli Maat'ı hepsini bir kenara itti. Ve onların yerine evrensel, tek ve biricik bir tanrı ilan etti. Aton. Aton soyut bir kavramdı. Diğer tanrılar gibi insan ya da hayvan şeklinde tasvir edilmiyordu. O sadece gökyüzünde parlayan güneş diskiydi. Herkese hayat veren, ışığını ve sıcaklığını tüm canlılara ayırt etmeden sunan yaratıcı güçtü. Bu basit bir dini reform değildi. Bu mevcut düzene, kurulu sisteme, özellikle de Amon rahiplerinin sarsılmaz sanılan iktidarına karşı açılmış topyekün bir savaştı. Akhenaton adını bile değiştirdi. Amon hoşnuttur anlamına gelen Amenhotep adını terk edip Aton'un hizmetkarı ya da Aton için faydalı olan anlamına gelen Akhenaton adını aldı. Bu sembolik bir başlangıçtı. Ardından çok daha somut adımlar geldi. Ülkedeki en büyük güç odağı olan Amon rahiplerinin tüm ayrıcalıkları ellerinden alındı.
Tapınaklarının devasa servetlerine el konuldu ve bu kaynaklar yeni tanrı Aton adına inşa edilecek projelere aktarıldı. Binlerce yıldır ülkenin dini ve siyasi kalbi olan Teb şehri terk edildi. Akhenaton sıfırdan bakir bir çöle yepyeni bir başkent inşa ettirdi. Adını Aton'un ufku anlamına gelen Akhenaton koydu. Bugün bu antik kentin kalıntıları Amarna olarak biliniyor. Bu yeni şehir yeni dinin merkezi olacaktı. Her şey Aton'a adanmıştı. Sanat bile değişti. Mısır sanatının binlerce yıldır süregelen katı, idealize edilmiş kuralları yıkıldı. Yerine daha önce hiç görülmemiş, gerçekçi, hatta bazen abartılı bir üslup geldi. Akhenaton, kendisini ve ailesini tasvir eden kabartmalarda alışılmışın dışında uzun bir yüz, ince bir boyun, geniş kalçalar ve sarkık bir karınla resmedilmesini istedi. Bu, Firavun'un kendini tanrısallıktan çıkarıp insan olarak gösterme çabası mıydı? Yoksa genetik bir rahatsızlığının sanata yansıması mıydı? Bu konu bugün bile sanat tarihçileri arasında ateşli bir tartışma konusudur. Karısı güzelliğiyle efsaneleşen Nefertiti ve kızları da bu yeni sanat akımının merkezindeydi. Onları günlük yaşamlarında birbirlerine sevgi gösterirken betimleyen samimi sahneler Mısır sanatında bir devrim niteliğindeydi. Peki Akhenaton neden böylesine köklü bir değişime girişti? Onu bu yola iten neydi? Bu sorunun cevabı tarihin tozlu sayfalarında gizli. İki temel teori var. Birincisi, Akhenaton'un samimi bir inanan olduğu yönünde. Belki de gerçekten bir aydınlanma yaşamış, evrenin arkasındaki tek yaratıcı gücü fark etmiş ve bu ilahi gerçeği halkıyla paylaşmak istemişti. Kendi yazdığı söylenen Aton'a Büyük İlahi metni bu tezi destekler nitelikte. Bu metin tek bir tanrının evrensel sevgisini ve yaratıcı gücünü öven inanılmaz lirik ve felsefi bir şiirdir. Hatta bazı akademisyenler bu ilahinin Tevrat'taki mezmurlara ilham kaynağı olmuş olabileceğini dahi düşünür. Bu bakış açısına göre Akhenaton zamanının çok ötesinde bir vizyoner, bir mistik filozoftu. İkinci teori ise çok daha pragmatik. Bu teoriye göre Akhenaton'un asıl derdi din değil, güçtü. Babasının döneminde iyice palazlanan Amon rahiplerinin siyasi ve ekonomik gücü Firavun'un otoritesini tehdit eder hale gelmişti. Rahipler Firavun üzerinde bir vesayet kurmuştu. Akhenaton bu vesayeti kırmanın tek yolunun rahiplerin güç aldığı dini sistemi tamamen ortadan kaldırmak olduğunu düşündü. Tüm tanrıları reddedip tek tanrı olarak Aton'u ilan ettiğinde Aton'un yeryüzündeki tek temsilcisi, tek aracısı kendisi oluyordu. Bu hamleyle dini gücü tamamen kendi şahsında merkezileştirmiş, Amon rahiplerini denklemden çıkarmış ve mutlak bir otokrasi kurmuştu.
Bu teoriye göre Aton dini siyasi bir manevranın ideolojik kılıfıydı. Gerçek muhtemelen bu iki teorinin bir karışımıdır. Belki de samimi inancı siyasi hedefleriyle kusursuz bir şekilde örtüşmüştü. Ama sebep ne olursa olsun sonuç Mısır için tam bir kaostu. Halk binlerce yıldır taptığı, dua ettiği, hayatının her alanında yer alan tanrıların bir anda yok sayılmasına anlam veremedi. Yeni din Aton halk için fazla soyut, fazla entelektüeldi. Sıradan bir çiftçi tarlasının bereketini borçlu olduğu Osiris'i, doğumda ona yardım ettiğine inandığı Taveret'i nasıl unutabilirdi? Aton, Firavun ve saray çevresindeki küçük bir elit grup dışında kimse tarafından tam olarak benimsenmedi. Halk eski tanrılarına gizli gizli tapınmaya devam etti. Akhenaton'un devrimi 17 yıllık bir saltanatın ardından kendi ölümüyle sona erdi. O öldükten sonra her şey hızla tersine döndü. Yerine geçen oğlu, o meşhur firavun Tutankamon, babasının tüm devrimini reddetti. Asıl adı Tutankaton yani Aton'un yaşayan sureti idi. Ama Amon rahiplerinin baskısıyla adını Tutankamon yani Amon'un yaşayan sureti olarak değiştirdi. Başkent yeniden Tebe taşındı. Akhenaton'un sıfırdan kurduğu şehir Aketaton terk edildi ve zamanla kumların altına gömüldü. Eski tanrıların heykelleri depolardan çıkarıldı, tapınaklar yeniden açıldı. Amon rahipleri eskisinden daha güçlü bir şekilde geri döndüler. Akhenaton'a duyulan öfke o kadar büyüktü ki ona karşı bir damnatio memoriae yani hafızanın lanetlenmesi kampanyası başlatıldı. Adı tüm anıtlardan, tapınak duvarlarından, resmi kral listelerinden kazındı. Sanki hiç yaşamamış gibi Mısır tarihinden tamamen silinmek istendi. Onu sapkın kral, Amarna'daki düşman olarak andılar. Ve uzun bir süre boyunca başardılar da. Binlerce yıl boyunca Akhenaton'un adı unutuldu. Ta ki 19. yüzyılda arkeologlar Amarna'daki kalıntıları keşfedene ve bu inanılmaz hikayeyi gün yüzüne çıkarana kadar. Peki Akhenaton başarısız mı oldu? Kısa vadede evet, tam bir fiyaskoydu. Halkı ikna edemedi. Kurduğu düzen ölümünden sonra anında yıkıldı ve adı lanetlendi. Ama tarih bazen düz bir çizgide ilerlemez. Akhenaton belki de tarihte ilk kez tek tanrı fikrini bir devlet politikası haline getiren kişiydi. Bu insanlık tarihinde bir ilkti. Bir kutudan bir cin çıkmıştı artık. O bir tohum ekmişti. Bu tohum Mısır çöllerinde o gün yeşeremedi belki. Ama fikirler kolay kolay ölmez. Tek tanrı fikri bir kez ortaya atılmıştı. Ve kim bilir, belki de Akhenaton'un bu radikal denemesi yüzyıllar sonra aynı topraklarda filizlenecek olan büyük tek tanrılı dinlerin entelektüel zeminini hazırlayan uzak bir yankıydı. Akhenaton bize şunu gösteriyor.
Bazı insanlar tarihe kazanmak için gelmez. Onlar yenileceklerini bile bile imkansızı deneyerek kendilerinden sonra geleceklere yolu açmak için gelirler. Başarısızlığı bile zaferden daha büyük bir miras bırakabilir. Akhenaton, tarihin unutturmaya çalıştığı ama fikirleriyle ölümsüzleşen o nadir insanlardan biriydi. Bu inanılmaz hikayeyi bizimle keşfettiğiniz için teşekkürler. Tarihin bu gibi gizemli ve dönüştürücü karakterlerini seviyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.